Padişah Mekkavi şöyle dedi. Eski dostum Hüddam Halil ile ben daha padişah olmadan tanışmıştık. O zaman babam Padişah Eldeah çok güçlü olmak istiyordu. Bu bölgenin bütün hakimiyetini eline almak istiyordu. Bu yüzden çok canlar alındı, kanlar döküldü, dedi. Ben de Padişah Mekkavi'ye, peki babanız Padişah Eldeah nasıl bu kadar güçlü oldu? Ne gibi bir yeteneği vardı diye sordum. O da şöyle dedi. Hüddam babam Eldeah toprağı kontrol edebiliyordu. Bunun yanında ateşi de kontrol etmek istiyordu. Bu yüzden Zuzula kabilesiyle bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmada Müslüman insan veya cin ne olursa dünyayı ve bütün alemleri onlara dar edecekti. Ve bunu kısa bir süreliğine başardı ve çok büyük bir güce sahip oldu. Ve anlaşma sadece bununla kalmamıştı. Zuzula kabilesi çok gaddar bir kabileydi. Babam Eldeah'a çocuğunu bize kurban vereceksin diye şart koşmuşlardı. Babam da biraz zor da olsa bunu kabul etmişti. Ben de bir şekilde bu anlaşmadan haberdar olmuştum. Babama tek başıma karşı gelebilecek bir gücüm olmadığından kaçtım ve karşıma Hüddam Halil çıkmıştı. İlk başta ikimiz de temkinliydik ama yapacak bir şeyim yoktu, ondan yardım istedim. Hüddam Halil de bana şöyle dedi. Mekkavi, eğer Müslüman olursan sana yardım ederim, dedi. Ama Zuzula kabilesiyle yapılan anlaşmada Eldeah'ın soyundan gelen bir cin Müslüman olursa krallık yıkılır ve bütün yönetim Zuzula kabilesinin eline geçerdi. Bu yüzden Müslüman olamayacağımı söyledim. Hüddam Halil de beyaz sakallarını ovuşturarak, tamam Mekkavi, sana yardımcı olacağım. Seni krallığının padişahı yapacağız ve beraber Zuzula kabilesine karşı savaşacağız, dedi. İlk iş olarak babam Eldeah'ı tahttan indirip bir yere hapsedeceğiz. Sonra yapılan anlaşmayı bozup savaş ilan edeceğiz, dedi. Ben de o zamanlar başka çarem olmadığı için kabul ettim ve kendi krallığımın ve bütün Müslüman aleminin iyiliği için bu mücadeleye başladık. Devamı gelecek.